Merhaba arkadaşlar, bugünkü konumuz çekimli fiil. Sizler bu konuyu fiilde kip olarak tanıyor olabilirsiniz. Çekimli fiil başlığını neden tercih ettim? Çünkü genelde sorularda kaç tane çekimli fiil vardır, hangisinde çekimli fiil vardır tarzındaki sorularda çekimli fiilin ne olduğunu bilmediği için öğrenciler bu tip sorularda hata yapıyorlar. Bu yüzden arkadaşlar fiilde kiple çekimli fiilin aslında aynı şey olduğunu göstermek adına çekimli fiil başlığını uygun gördüm arkadaşlar. Şimdi parantez içinde verilen yerler önemlidir arkadaşlar. Çünkü sorularda hangisinde haber kipi vardır yerine hangisinde bildirme kipi vardır ya da tasarlama kipi vardır dediğinde arkadaşlar çoğu kişi burada bir takılır. Takılmamak adına lütfen parantez içlerine dikkat edelim. Şimdi gördüğünüz gibi çekimli fiiller kendi arasında arkadaşlar ikiye ayrılıyor. Haber kipleri ve dilek kipleri olmak üzere. Haber kipleri arkadaşlar gördüğünüz gibi 1, 2, 3, 4, 5'e ayrılıyor. Dilek kipleri de 4'e ayrılıyor. Şimdi görülen geçmiş zaman sorularda bazen bilinen geçmiş zaman olarak karşınıza gelebilir arkadaşlar. Bu görülen geçmiş zamanın eki arkadaşlar nedir? D. Ses olaylarına göre bu D arkadaşlar d, di, du, dü, t, ti, tu, tü olabilir arkadaşlar. Duyulan geçmiş zaman bazı sorularda öğrenilen geçmiş zaman olarak geçer arkadaşlar. Ekimiz miştir ama yine sorularda ses olayına göre mış, miş, muş, müş olarak karşınıza çıkabilir. Şimdiki zaman ekimiz arkadaşlar yor. Gelecek zaman ekimiz acak, ecek. Geniş zaman ekimiz arkadaşlar r ya da ar ya da olumsuzlarda maz olarak karşınıza çıkabilir arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi hepsinin sonu neyle bitiyor bakın? Zaman, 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 zaman. Yani arkadaşlar haber kiplerinde zaman anlamı vardır. Yani hangisinde zaman anlamı yoktur derse arkadaşlar demek ki haber kipi olmayan bir şey işaretlememiz gerekir. O da nedir? Dilek kipleridir. Evet, pası dilek kiplerine attık. Diğeri de tasarlama kipleri. Dilek şart eki S, S olarak karşınıza çıkacak arkadaşlar. İstek E, A. Bakın buraya dikkat edelim. Çünkü genelde dilek ve istek birbirine karışır arkadaşlar. Bakın. Çünkü biz günlük hayatta dilek ve istek aynı anlamda kullanıyoruz. Dilemek, istemek olarak. Aynı şeymiş gibi düşünüyoruz. Ama burada ne var arkadaşlar? Bakın bir de yanında şart var. Bakın bu size ipucu olsun. Şimdi şartın ilk iki harfini alın. Ş'nin altındaki kuyruğu silin. Ah, ne çıktı? Sa. <laughs> Bu bizim ipucumuz olacak arkadaşlar. Sa, S. Tamam mı? Sa, S varsa arkadaşlar biz ona dilek şart diyeceğiz. A, E varsa istek diyeceğiz. Gereklilik melimalı, emirinde zaten eki yok arkadaşlar. Şimdi burada çok önemli bir noktaya değineceğim arkadaşlar. Çekimli fiil soruları Basit zamanlı fiil ya da basit çekimli fiil olarak da karşınıza gelebilir arkadaşlar. Aslında aynı şey. Yani hangisinde çekimli fiil vardır, hangisinde basit zamanlı fiil vardır, hangisinde basit çekimli fiil vardır. Aslında hepsinde neyi kastediyor? Aynı şeyi kastediyor arkadaşlar. Fiil artı kip artı kişi. Fiil artı kip artı kişi. Bir şeyi ezberleyemiyorsanız arkadaşlar <laughs> arka arkaya 5 defa söyleyin. Farkında olmadan bakın ezberleyeceksiniz. Bana güvenin bu konuda. Kesinlikle çekimli fiil neymiş arkadaşlar? Fiil artı kip artı kişi. Evet, şimdi çekimli fiil örneklerine geçelim arkadaşlar. Çekimli fiillerde mutlaka başta hatırlamamız gereken kural şu arkadaşlar. Fiil artı kip artı kişi. Bunu hiçbir zaman unutmuyoruz. Önce fiilleri alıyoruz, sonra kipleri yerleştiriyoruz, sonra da kişiyi yerleştiriyoruz arkadaşlar. Şimdi burada genelde öğrencilerin en çok problem yaşadığı fiil çekimi arkadaşlar geniş zaman olumsuzluk, emir kipi ve istek kipi. Neden? Çünkü diğer fiillerden biraz daha farklı çekimlenir arkadaşlar. Şimdi geniş zamanın olumsuzunda neden bir problem yaşarız biz? Çünkü fiil, olumsuzluk ve kişi eki. Bakın dikkat ettiniz mi arkadaşlar? Bakın geniş zamanın olumsuzunda kip eki birinci tekil ve birinci çoğullarda arkadaşlar ne olur? Kip eki yok olur. Şimdi kip eki nerede yoktu? Biz az önce nerede görmüştük? Emir kipinde yok demiştik. Ama gördüğünüz gibi istisna bazı durumlar olabiliyor arkadaşlar. Geniş zamanın birinci tekil ve birinci çoğul kişi çekimlerinde kip eki kullanılmaz arkadaşlar. Şimdi gelelim emir kipine. Emir kipinde arkadaşlar bilmemiz gereken nokta şu. 1. İnsan kendi kendine emir veremez arkadaşlar. Bu yüzden birinci tekille birinci çoğulda emir kipinin çekimi yoktur arkadaşlar. Şimdi diğer kişilere bir geçelim o zaman. Sen otur, o otursun. Şimdi arkadaşlar biz emir kipinde kip eki yok diye görmüştük. O zaman bu ne ekidir arkadaşlar? Kişi eki. Çok güzel. Kişi ekidir arkadaşlar. Şimdi özellikle bu eke dikkat etmek istiyorum. Bu ek ne ile karışır arkadaşlar? Sağ S ekiyle çok karışır. Bakın sağ S eki sadece sağ ve S olabilir. Başka bir şey olamaz. Ama bu sın, sin, sun, sün olabilir arkadaşlar. Bunlar da nedir? Üçüncü tekil kişi ekidir. Hatta normalde üçüncü tekillerde arkadaşlar hiçbir kipte kişi eki kullanılmaz. Sadece emir kipinin arkadaşlar üçüncü tekil kişisinde emir kipinde kişi eki kullanılır arkadaşlar. Şimdi devam edelim. Oturun. Siz oturun. Şimdi burada hemen bir detay vereceğim arkadaşlar. Oturunu zaten çok kişi yapabiliyor ama bunun bir de arkadaşlar kibar kısmı var. Yani oturunuz.
Bakın oturunuz dediğimde de emir kipine girer. Bakın emir kipi illa kaba olmak zorunda değil arkadaşlar. Kibarca kullanılan ifadeler de emir kipi olarak geçecektir. Otursunlar. Bu da üçüncü çoğul kişi. Şimdi gelelim isteğe. Şimdi arkadaşlar istek kipinin çoğu kişi A, E olduğunu bilir. Ama fiili çekimleyin dediğim zaman hemen mesela birinci tekili çekimleyin dediğimde gitsem der çoğu kişi. Bakın farkında olmadan sakın dilek şarta kaymayın arkadaşlar. Ne demiştik? Fiil. Önce fiili koyacaksınız arkadaşlar. Ne yapacağım o zaman? Koyalım. Önce fiilleri arkadaşlar gördüğünüz gibi yerleştirdik. Şimdi sıra nerede? Kipte. Şimdi ben buraya kipleri yerleştireyim. Neydi kipim? A, E. Buraya hangisi uygun olur? Ses olayına göre E. Evet. Şimdi sıra geldi arkadaşlar kişi eklerine. Şimdi her zaman arkadaşlar bakın kişiyle eşleştirerek yapın. Mesela ben gideyim. Sen gidesin. O gide. Zaten üçüncü tekilde kişi eki yoktu arkadaşlar emir kipi hariç. Biz gidelim. Siz gidesiniz. Onlar gideler. Şimdi arkadaşlar neden istek kipi peki bu kadar zor geliyor öğrencilere? Fark etmişsiniz arkadaşlar. Burada biz sadece günlük hayatta birinci tekil ve birinci çoğulu kullanıyoruz. Mesela eve gideyim mi diyor ya da sinemaya gidelim mi? Bakın bunları kullanıyoruz ama gidesin, gide, gideler, gidesiniz bunları günlük hayatta çok fazla kullanmıyoruz arkadaşlar. Bu yüzden böyle bir fiil mi varmış, böyle bir çekim mi varmış tarzında sorularla karşılaşabiliyoruz. Arkadaşlar eski şiirleri düşünelim. Mesela kurşunlara gelesin diyor. Kurşunlara gelesin. Gel, esin. E ne oldu arkadaşlar? Gördüğünüz gibi istek kipi oldu. Evet, bunlar en problemli çekimli fiil örneklerimizdi arkadaşlar. Evet, şimdi biraz çekimli fiille ilgili soru tiplerine bakalım arkadaşlar. Konu anlatımından ziyade aslında soru tiplerini öğrenmek daha önemli arkadaşlar. Çünkü konuyu çok iyi anlatabiliyor öğrenci ama soru tipleriyle karşılaştığında afallayıp kalabiliyor. Bu yüzden hangi soruda neyi kastettiğini daha net anlayabilmek adına bazı soru tipleri arkadaşlar çıkardım karşınıza. Mesela aşağıdaki cümlede kaç tane çekimli fiil kullanılmıştır? Şimdi bakın çok sık karşılaşacağınız bir soru tipi arkadaşlar. Kaç tane çekimli fiil kullanılmıştır ya da hangisine çekimli fiil kullanılmıştır? Şimdi biz az önce ne görmüştük arkadaşlar? Çekimli fiil ne demekti? Fiil artı kip artı kişi.
Komutan askerlerine yat, kalk, otur, sürün diye bağırdı. Şimdi bu soruyu hatalı yapacak bir öğrenci nasıl hata yapabilir? Mesela burada 1, 2, 3, 4 emir kipiyle kullanılmış 4 diyebilir öğrenci. Bakın rakamlı sorular her zaman pis sorulardır. Yani 5 tane ise mesela sen 4 tanesini bulduysan Allah razı olsun 4 tane bulmuşsun sana puan verelim demez. Demez arkadaşlar. Bu yüzden mutlaka hatasız bu soruları çözmemiz lazım. Bakın yat, kalk, otur, sürün. Evet, bunlar arkadaşlar emir kipiyle çekimlenmiştir. Doğru. Bir tane daha var arkadaşlar. Çoğunlukla şu göz ardıdır. Bunları tabii bulmanın heyecanıyla cümleyi sonuna kadar okumaz öğrenci. Ama burada arkadaşlar bir de ne vardır? Görülen geçmiş zaman vardır. Şimdi o zaman sorumuzun cevabı kaç çıktı arkadaşlar? 5 çıktı. 4 tane emir kipi, bir tane de görülen geçmiş zaman. Dolayısıyla cevabımız ne çıktı arkadaşlar? 5. Evet, ikinci soru tipimiz arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde, aşağıdaki fiillerin ya da hangisinde zaman anlamı yoktur ya da vardır tipinde iki tane soruyla karşımıza gelebilir. Şimdi bakalım, çözmeliyim arkadaşlar. Bu nedir? Gereklilik. Yani dilek kipidir arkadaşlar. Gitsek, SSA, dilek şart. Yani gene dilek kipi arkadaşlar. Seviyorum, şimdiki zaman yani haber kipi. Alalım, AE, istek kipi yani yine dilek kipi oldu arkadaşlar. Otur, emir kipi yani yine dilek kipi. Yani burada arkadaşlar hangi soru tipine karşılık geldi? Zaman anlamı vardır. Zaman anlamı sadece nerede vardı arkadaşlar? Haber kiplerinde vardı. Zaten kelimenin içerisinde geçiyor. Şimdiki zaman, bakın zaman kelimesi zaten kip adının içerisinde geçiyor arkadaşlar. Evet. Üçüncü soru tipimize gelelim arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde şimdiki zaman anlamı veren bir ek vardır? Bakın. Yani burada ne demek istiyor? Aslında şimdiki zaman değil. Ama şimdiki zaman anlamı veren bir ek demiş. Dikkatli olalım. Ali şu an evde ders çalışmakta. Bakın yüklemde arkadaşlar. Çalışmakta. Şimdi burada ne kullanmış? Mak, isim fiil eki ve dade bulunma hal eki. Bu iki ek birleştiğinde arkadaşlar bakın zaten cümlenin içerisinde sana ipucunu vermiş. Yani Ali şu an evde ders çalışıyor anlamında kullanıldığı için arkadaşlar şuradaki makta mekte eki şimdiki zaman anlamı veren bir ek olarak kullanılmıştır. Yalnız buraya dikkat edelim arkadaşlar. Kesinlikle şimdiki zaman eki değildir arkadaşlar. Buraya dikkat edelim. Çünkü bu bir isim fiil eki aldığı için arkadaşlar artık bu bir isim cümlesi olarak geçecektir. Şimdi dördüncü soru tipimize gelelim arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde mış eki farklı bir anlamda kullanılmıştır? Şimdi bakın farklı bir anlam.
Birazdan başka bir soru tipi göstereceğim. Buna çok benziyor. Orada da farklı bir görev diyeceğiz arkadaşlar. Birazdan değineceğiz oraya da. Şimdi farklı bir anlamda kullanılmıştır dediği zaman bakın. İki tane anlam çıkacak karşımıza. İki örnek verdim. Ayşe sınavda ağlamış. Bakın mışı gördüm. Şimdi ağlamış dediğinde burada gerçekten kipin anlamını karşılıyor. Yani başkasından duymuş. Doğru mu? Başkasından duyma anlamı var. Uyumuş kalmışım. Bunu ben başkasından duymam arkadaşlar. Uyumuş kalmışsa ben bunu ne yaparım? Sonradan fark ederim. Yani demek ki arkadaşlar mış hangisinde farklı bir anlamda kullanılmıştır derse arkadaşlar başkasından duyma ya da sonradan fark etme anlamında kullanılabilir arkadaşlar.
Evet, 5.
Başka
soru tipimize gelelim arkadaşlar. Aşağıdakilerin hangisinde
mez eki farklı bir görevde kullanılmıştır? Ar eki farklı bir görevde kullanılmıştır. Dik, ecek, miş eki farklı bir görevde kullanılmıştır. Şimdi burada karşınıza çıkabilecek ekler arkadaşlar bu kadar. Yani bize burada kargaşaya sürükleyecek olan 5 tane ekimiz var arkadaşlar. Neden? Çünkü biz bunları zaten bu konunun anlatımında görmüştük. Geniş zaman olumsuzluk, geniş zaman, görülen geçmiş zaman, gelecek zaman ve duyulan geçmiş zaman olmak üzere. Ancak bunların bir de arkadaşlar bir sonraki konumuzda göreceğiz. Sıfat fiil görevi vardır arkadaşlar. An, ası, mez, ar, dik, ecekmiş. Bakın mez, ar, dik, ecekmiş. Sıfat fiillerin ekleri arkadaşlar. Bakın. Yani demek ki bu ekleri sorduğunda farklı bir görevde, hangisinde farklı bir görevde kullanılmıştır diye sorarsa arkadaşlar demek ki ben iki şeyi düşünecekmişim. Sıfat fiil görevinde mi kullanılmış yoksa kip görevinde mi kullanılmış? Peki ben sıfat fiille kipi nasıl ayırt ederim arkadaşlar? Bakın sıfat fiil adı üstünde nedir? Bir sıfattır. Sıfat neyin önüne gelir arkadaşlar? İsmin önüne gelir. Bakın koşar adım içeri girdi. Bakın bu bir sıfat fiildir. Buradaki ar bir sıfat fiildir arkadaşlar. Çünkü bakın sağlamasını da yapalım. Burada gerçek yüklemi bulun. Bakın girdi. Burada bir yüklemim var. Demek ki bu bir yüklem değil arkadaşlar. O her pazar sahilde koşar. Şimdi bakın. Bu nedir? Yüklem. Yanında bakın bir isim yok. Tamlama oluşturmamış. Eğer bu bir yüklemse arkadaşlar buradaki ekimizde ne olacak? Kip eki olacak. Yani mez, ardik, ecekmiş ekleri hangisine farklı bir görevdedir diyorsa sıfat fiil mi yoksa kip mi olduğuna bakıyoruz. Sıfat fiil olduğunda yüklem dışında bir yerdeyse yanında isim varsa hemen sıfat fiil diye yapıştırıyoruz. Eğer cümlenin sonundaysa arkadaşlar bu da nedir? Yüklem olduğu için kip eki olarak kullanılmıştır diyoruz. Dolayısıyla seçeneklere baktığımızda 4 tanesi aynıysa biri farklıysa yapıştırın geçin.
Evet arkadaşlar, 6. soru tipimize devam edelim.
Altıncı soru tipimizde arkadaşlar hangisinde kip, zaman ya da anlam. Bunlar aynı şeydir arkadaşlar. Bakın kip kayması, anlam kayması, zaman kayması aynı şeydir. Sorularda eğer konunun başlığını hatırlayamıyorsanız arkadaşlar örneklerden hatırlamaya çalışın. Bakın verilen kip burada nedir? Şimdiki zaman. Doğru mu? Ama cümlenin içerisinde bakın ne gizli? Anlam olarak gelecek zaman gizli. Yani cümlenin içerisindeki anlamla verilen kip aynı değilse arkadaşlar buna ne diyoruz? Kip kayması diyoruz. Yani normalde burada ne demesi gerekiyordu? Annem yarın gelecek demesi gerekiyordu. Ama geliyor demiş. Bu da nedir arkadaşlar? Kip kaymasıdır. Evet, 7. soru tipimize gelelim arkadaşlar. 7. soru tipimizde de ne demiş? Hangisinde kip eki yoktur? Şimdi kip eki yoktur dediği zaman arkadaşlar bakın biz emir kipinin kip eki kullanılmadığını biliyoruz. Ama bir bakıyorum seçeneklere. Ah, emir kipi yok. Şimdi ne yapmam gerekiyor? Panik yok arkadaşlar. Aslında ben bunun püf noktasını konu anlatımında söylemiştim. Çekimli fiil örneklerinde. Bakalım kimler hatırlayacak. Şimdi bakalım kip eki yoktur. Burada ne var? Melimalı, gereklilik kipi. Alıyorum, yor, şimdiki zaman kipi. Gideceğim, ecek, gelecek zaman kipi. Verdik, di, görülen geçmiş zaman kipi. Bilmem fiilinde bir sıkıntı var arkadaşlar. Bakın bu olumsuzluk eki. İşime yaramaz. Bu kişi eki. İşime yaramaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kip eki yok. Şimdi hatırlayalım arkadaşlar. Konu anlatımında ne demiştik? Geniş zamanın birinci kişi çekimlerinde kip eki kullanılmaz demiştik. Evet, 8. arkadaşlar püf noktamıza gelelim. Hangisinde 3. tekil kişi eki kullanılmıştır demiş. Ben bunun püf noktasını yine konu anlatımında vermiştim hatırlarsanız. Oturmasın. Bakın size bir tüyo veriyorum arkadaşlar. ÖSYM genelde sorularda olumsuz fiil kullanır arkadaşlar. Çünkü çoğu öğrenci olumsuz fiillerde bir panikler, yanlış yapar. Sizden ricam arkadaşlar olumsuz fiil gördüğünüzde önce bunu olumluya çevirin. Daha doğru yaparsınız arkadaşlar. Bakın oturmasın, çevirdin olumluya otursun. Bakın artık daha net. Şimdi burada oturmak fiildi. Otursun. Bakın o otursun. Bu neydi hatırlayın? Sın sin sun sün. Üçüncü tekil kişi ekiydi. Hatırlayalım. Üçüncü tekil kişi eki sadece emir kipinde kullanılıyordu. Şimdi aşağıdakilerin hangisinde çekimli fiil yoktur tarzında bir soruyla karşılaşırsanız ne yapacağız arkadaşlar? Yüklemleri çiziyoruz. Öncelikle yüklemleri çizdim.
Hangisi isimse yapıştır geç. Neden? Çünkü soruda ne diyor arkadaşlar? Bakın çekimli fiil diyor arkadaşlar. Fiil. Fiil artı kip artı kişi demiştik hatırlarsanız. Ama çoğu kez bu unutuluyor maalesef. Ne yapacağız arkadaşlar? Yüklemi isim olanlar. Bakın birinci vuracağı nokta fiilimsi. Bakın isim fiil. İsim fiiller arkadaşlar bakın fiil olmaktan artık çıkmıştır. Onlar artık bir isim görevli sözcüklerdir. Dolayısıyla buna kesinlikle çekimli fiil diyemezsiniz arkadaşlar. Bu bir isim cümlesidir. Ya da adanın çok hayranı vardı. Bakın burada nereden vurdu? Sesteş sözcükten. Demek ki çekimli fiil yoktur sorularında bizi iki yerden vurabilir. Bir, fiilimsiden arkadaşlar. Bakın buraya dikkat edelim. Fiilimsiler fiil değildir arkadaşlar. Fiil özelliğini artık yitirmiştir. Bir de nereden vuracak arkadaşlar bizi? Sesteş kelimelerden. Ha deseydi ki dün Muğla'ya vardı deseydi o zaman kesinlikle o bir arkadaşlar fiil cümlesi olacaktı ve çekimli fiil vardır derdim. Ama adanın çok hayranı vardı. Burada var isimdir arkadaşlar. Dolayısıyla çekimli fiil olamaz.